Kayanın üzerinde büyük bir manastır harabeleri var.
Siz çıktınız mı oraya Metin abi?
Evet, çıktım. Çok gezdim, inceledim.
İncelediniz yani.
Ama yakınına 150 metre mesafesine kadar araba yolu var.
Araba yolu var mı?
Hatta onun en görkemli zirvesinde 4 tane dikili taş var. Bugünkü teknolojide vinç yardımıyla bile zor dikilebilecek taşlar ama o günün şartlarında nasıl kesilmiş, nasıl dikilmiş, o da orada ayrı bir inceleme konusu. Fakat işte kendini bilmez bazı
Tarih düşmanları diye.
tarih düşmanları, define avcıları böyle pervasızca harabe hale getirmişler. Sökmüşler, yuvarlamışlar.
Şu an herhangi bir koruma falan var mı o bölgede?
Hayır, şu anda hiçbir şey yok. Bildiğim kadarıyla bekçisi, güvenliği, hiçbir şey yok. Evet, Yomrahisar Manastırı demiştik. Yani diğer ismiyle Kızlar Manastırı. Burada kızlar yatılı okuduğu geçmişteki bilgiler arasında yaşlı insanlardan yaptığımız röportajlar, araştırmalar neticesinde en son 1995 yılında 90 yaşında bir yaşlıyla, oranın yakında oturan bir yaşlıyla sözlü yapmış olduğum araştırmada burada 66 kız öğrencinin yatılı öğrenim gördüğünü, ancak erkeklerin gidip geldiğini evlerinden, tıpkı şimdiki bizim günümüzdeki okullar gibi gidip geldiğini anlattı. Hatta bazı köylerde durumu iyi olan A konumunda, köyün üst tabakası konumundaki insanlar çocuklarını Osmanlı döneminde Latin alfabesini okumak için buraya gönderdikleri söyleniyor. Hatta benim çocukluğumda bu insanlardan yaşayanlar için şöyle bir tabir kullanılırdı. İşte şu amca var ya, hem eski yazı biliyor hem yeni yazı biliyor. İşte yeni yazı bugünkü Latin alfabesini burada öğrendiği söylentiler arasında.
Evet Metin abi, siz burayla alakalı derin bilgilere sahipsiniz. Buranın korunması noktasında da eğer müsaadeniz olursa ben de birkaç kelam etmek istiyorum. Müthiş bir tarihi altyapısı ve tarihi geçmişi olan bir şehir Giresun. Yani ben buradan açıkça gezdiğim yerlerde sürekli bunları soruyorum. Yani bu şehrin kültür müdürlüğünün bu tür çalışmaları var mı? Buranın korunması, gözetilmesi noktasında ne gibi çalışmalar yapıyor? Onun da paylaşılmasını istiyorum.
Bizimle paylaşsınlar, biz de kamuoyuyla paylaşalım. Yani burası atıl vaziyetteyse eğer, orada herhangi bir çalışma yapılmıyorsa, herhangi bir güvenlik önlemi alınmadıysa bunun sorumlusu bellidir zaten. Metin abi, Kızlar Manastırı ile alakalı, bulunduğumuz bölgeyle alakalı, Hisarköy ile alakalı söylemek istediğim bir şey var mı? Gördüğüm kadarıyla burada apayrı bir mimari de var.
Bu köy geçmişte gayrimüslimlerin yaşadığı, ancak mübadeleden sonra bizim Türkiye'nin çeşitli yerlerinden, yakın köylerden gelip çeşitli ailelerin yerleşerek hala hayatlarını devam ettirdiği. Gördüğünüz gibi bu köyün de mimari şekli ahşap dolgu şeklindedir genelde evler, eski binalar görülüyor. Köy denizden ve dağlık bölgeden rüzgar almadığı için fındığı çok kıymetli bir köy. Ve her yıl çok özel bir durum olmayınca burada fındık tarımı verimli geçer.
Evet Metin Bey, bahsetmiştiniz aşağıda bu Kızlar Manastırı. Yoma Manastırı mı diyordunuz bir de?
Evet, Yomrahisar.
Ha, pardon, Yomrahisar Manastırı.
Yomrahisar Manastırı, yani diğer ismiyle Kızlar Manastırı. İşte karşımızda daha görkemli şekilde o bizi seyrediyor, biz onu seyrediyoruz.
Tam hakim bir tepeden
Gördüğünüz o büyük görkemli kayanın tek bir yönden girişi var. Diğer üç yönü uçurum. Demek ki bu manastır yapılırken özellikle seçilmiş güvenlik açısından. Bir de o gördüğünüz üstteki düz kısım 1900'lü yıllara kadar köy halinde onlarca ev var.
Kalıntıları var mı evlerin?
Evet, hepsinin kalıntısı duruyor ve tam ortasında da bir kilise var. Fakat duvarları, sütun taşları.
Mübadeleye kadar o evler ve orada insanlar var mı?
Evet, var tabii. Tabii köy.
Mübadeleden sonra yani nasıl bir yıkımla o hale gelmiş? Ne düşünüyorsunuz?
Sahipsizlikten özellikle bu kendini bilmeyen, nasıl anlatsam bu konuyu?
Hazine arayan tipler diyelim.
Hazine arayanlar, bu hazineden ziyade bu taşların yapımı demir çember ve kurşunlarla yapıldığı için, yıkılmayı önlemek için insanlar bu demir ve kurşunları satmak için o duvarları, o eserlerin hepsini harabe hale getirmişler.
Evet, bundan sonrasına sahip çıkmak lazım. Çok teşekkür ediyorum. Mükemmel bir manzara var burada. Şöyle göstereyim. Bizi izleyecek olanlara da, belki videolarımızı izleyenler gurbettedir. Hisarköy. Buraları söyler misin? Burada hangi köyler var?
Arka tarafında, Hisar'ın arka tarafında Maden Köyü. Şimdi gideceğimiz 5 kilometre aşağıda da eski ismi Akyoma Köyü, yeni şu anda kullanılan ismi Akçalı olarak konuşuluyor. Yörenin en büyük köylerinden biridir.
Öyleyse Akçalı'ya geçelim birlikte abi.
Evet, Akçalı'ya geçelim.